Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro. Geçen bölüm gerçekten inanılmaz zorlayıcıydı ve önümüzdeki bölüm, dizi, önümüzdeki bölümlerde onun gibi gözüküyor. Bakın dört yine dört zorluğunda, dört zorluğunda, dört zorluğunda. Yani limitlerdeyiz. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Bir çok kısa şurada
いらっしゃい。
nalbantımıza geleceğiz. Şuradan birkaç tane silahımı şöyle yapacağım. Dağıtacağım birkaç tanesini. Şunlardan da bir iki tanesini göndereceğim. Birkaç malzeme alacağım. Sonra şuradan galiba Amber Sight alacağım. Şundan kaç tane? Uh, yirmi iki tane mi alabiliyorum? Peki alalım. Sonra geleceğim. Çünkü şuradan şu silahın bazı özelliklerini değiştireceğim. Bu iki yüz seksen kaç bu? üç yüz seksen iki bu. Bu üç yüz yetmiş altı, bu da aslında daha yolu var biraz. Haydi bakalım. Şimdi burada değiştirmek istediğim neler var? Evet, şuradan güçlü atak. Güçlü saldırı. Aa, şuradan şuradan şunu seçelim. O daha iyisi var ama low'da ya. Tam istediğim gibi şeyler çıkmıyor burada. High attack falan gerekiyor bana. High guard ki consumption. Yok, onu da istemiyoruz. Şu neymiş? Şunu merak ettim, bir dakika. High attack ki consumption yedi iki strong attack ki consumption. Aa, şunu seçelim.
Bu iyidir ya galiba. Ha? Evet, bu iyidir. Şunu çok kullanmıyorum da. Sunset Breeze hangi harekette? Milky Consum Critical. Block Final Blow Damage. Şunu kullanıyorum. Şuna bir çok kısa bakacağım. Şu ne yapıyormuş? Evet, böyle bu silah tamamdır. Ee, şurada yeni bir şey oldu.
私 も村正。
Nalbant'la çok iş yaparsanız size böyle ekstra bonuslar veriyor. Ee, ne yapalım? Forging cost, ee, bir yeni bir, şu sattığımız e, eşyaları daha çok para veriyor. Şu aldığımız eşyaların fiyatlarını ucuzlatıyor. Şu ne yapıyor? Yeni bir silah yapacağımız zaman e, kendi elimizdeki malzemelerle onu yapma ücretini düşürüyor. Stone'da ekstra malzeme tutuyor ve Stone'da özel eşyalar bulunduruyor. Ben galiba şunu yapacağım.
いつもありがとう。これからもよ ろしく。
Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın. Eyvallah.
またどうぞ。
Hoşça kal. Evet. Şey yapalım. Yeni göreve gidelim. kırk değil mi bu? Bunu yapıyoruz, evet. Haydi bakalım. Bakalım bizi ne bekliyor burada. Hmm, burası bizim ilk bölüm sonu canavarıyla karşılaştığımız yerdi galiba. Peki burayı tersten mi gideceğiz? Almamız gereken bir şeyler var mı? Bir bakalım. Alabileceğimiz bir şeyler var mı? Ona da bakalım. Şunları alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Bir de bir şey daha yapmak istiyorum. Şuraya. Evet.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun sen ya? Saçma sapan işler. Saçma sapan işler. Şunu alalım. Buralarda ok mok bir şeyler, her şey işimize yarar. Buradan gidemiyoruz, oradan gidemiyoruz. Ah, şurada bir şey vardı. Vay vay vay, şurada oturuyorlar. Enerjim mi bitti yavrum? Yalnız herifler çok sert vuruyor ya. Fark ettiniz mi? Şu yukarıda birileri var. Çok sert vuruyorlar. Ana. Kayda değer bir şey var mı burada? Hemen bir bakalım. Galiba bölümlerde hem adamların şeyi artıyor. Yani zor bölümlerde adamların gücü artıyor. Hem de vurduk, vurdukları zaman daha çok hasara yol açıyorlar. Neyse. Bunu öldürdük. Aşağıda birileri var mı? Yok burada. Ana. Aha, şurada bir herif oturuyormuş. Kusura bakma.
<coughs> Ay pardon. Bu da temiz oldu. Şu karşıda birisi var, gördüm yukarıda. O da gitti. Ana, şurada birisi var. Burada bir taşlar bulduk. Şey diyeceğim. Aa, şu silahım ne durumda? yedi yüz seksende. Ee, bir dakika, şundan bir tane kullanalım bakalım. Bir de şundan patlatalım. Var mı elimde? Yok. Ne, neyse. Peki. E, burayı bitirdik o zaman. Alt kat, alt katta bir şey kaldı mı acaba? Şu kutuları bir yıkalım. Evet, şu arkada varmış bir şey. Bunu alalım. Buradan e, sağdan yukarı. Bakalım bizi buralarda ne bekliyor. Aa, şurada bir şey var. Şunları toplayalım. Güzel, bunu aldık. Aha. Siz oturun daha buralarda. Şu aşağıda bir şey vardı. Evet. Bunları alalım. Şurada bir şeylerimiz daha vardı. Evet, aşağı inmemiz lazım tekrar. Şuradan tekrar yukarı. Ha, burada yol yoktu. Orası bitti. Bakalım şurada bizi ne bekliyor. Ne? Aman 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 aman. Ah, boşuna ateş ettik. Neyse, bu iyi gitti daha. Şuna şöyle bir şey yapalım. Hazır bulunsun burada elimizin altında. Burada ne var? Allah, bir tane yokai var, yokai var.
Hmm. Üf, son anda. Niye yanmıyorsun ya? Hah, yandı. Ha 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 ha. Temiz iş oldu. Çok temiz iş oldu bu. Ne oluyor, ne diyor? Yok bir şey burada. Şurada bir şey var. Ya buradan gelmiştik zaten. Vay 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 vay. Buradan nereye gideceğiz ki biz daha? Şuradan yol kapalı.
義経が霊石に見入られおって、
Hmm, şuradan şeye giriyoruz. Anladım.
我らが誓いの証なのだぞ。
Şurada bir kaydedelim, ne olur ne olmaz. Uf, yirmi dokuz bunun şeyi. Evet, en güçlüsü bu oldu. yirmi sekiz bu. Of of of, çok güzel. O da yirmi yedi. Bunu atayacağız ya. Nereye? Buraya. Kimin yerine? Şunun yerine, evet. Bir de bir şey diyeceğim. Oo, arttırabiliyoruz. dört olabiliyor. Yaşasın. Bunu da yaptık. O zaman yolumuza devam edebiliriz. Şimdi bizi neler bekliyor burada acaba? Okum var mı yeterince ya? on üç tane. Şey kalmadı. Onu da alsaydım keşke ya. Bir dakika. Atladık onu, kusura bakmayın. Onu da hemen alalım. Çünkü bazen bir tane kurşunla işi bitirebiliyorsunuz. O yüzden evet, zaten burada kurşunlar burada. Haydi bakalım, gidiyoruz.
Uh, ne karanlık taraf mı? Karanlık taraf, karanlık, karanlık. Ya bazen bunlar böyle bir adi oluyorlar demek istiyorum. Şimdi bizi ne bekliyor burada bakalım. Anacığım, anacığım, anacığım bu ne ya? Tamam. Ne oldu öyle? Hay Allah'ım. Bir şey diyeceğim. Neyim var burada? İki tane yeter mi acaba? Yok, bu yetmez. Şunu bir yere tırsmaya başladım. Tırsmaya başladım. Çok tırsmaya başladım. Şunu koyalım. Ee, şunu yapacağız. Ne olur ne olmaz. Sen nereden çıktın? Aman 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 aman. Aa, valla yani nefes alamıyorum yani.
道山様のため。
Çok heyecanlı. Çok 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 heyecanlı.
これ以上霊石に飲み込まれるようであれば、止めねばなるまい。差し違えようとも。
Ee, ha şimdi oldu. Haydi bakalım gidelim, bu bölümde bitti. Yani böyle kıl payı falan filan yeniyorum ancak yani. İnanılmaz sert vuruyorlar. Bir vuruşta hayatımın yarısından fazlası gidiyor yani. Gelelim şuraya. Karakteri yükseltelim. Bu sefer bunu yapacağım. Sihire sonra devam ederiz. Aa, şuradan ne yapacaktım? Oh, yirmi dokuz. Ya bir şey diyeceğim. Bir şey aklıma yatmıyor. Şimdi şunu koyarsam ben buraya, değil mi? Şöyle. Yok bir dakika. Şöyle yaparsam. Bakın bu da yok ki. Bunu koyup şunu koyarsam üstüne yirmi dörtte kalıyor bu. Fakat şeyi dokuz oluyor. Gücü dokuz oluyor. Fakat yirmi dokuz benim daha çok işime yarıyor. Tersten de yapamıyorum. Enteresan bir şey. Kaç bu? Evet. Kaydedelim şurada. Sırada hangi görev var? Bunu hallettik. Bunu hallettik. kırk bir herhalde bu. Zaten sonra ana görev yapıyoruz. kırk üç. Haydi bakalım buraya doğru gidelim.
Sandık sandık var burada. Eksikleri alalım. Bir şey eksiğimiz yokmuş. Bir şey daha bakacak mıydım ben? Ha, şuradan şeyler gelmiş. Evet. Ee, ki enerjimin geri dönüş hızını seçtim oradan. Buradan ne yapabiliyordum? Bir şeyler ekleyeyim buradan. Ana şunu eklesem şu bombalarımı şuraya koyalım. Ee, bence bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanalıma üye olmayı lütfen unutmayın ve bir like da gönderin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.